Uygulama sorusu 3.11. Şekil 3.36'daki devrede I1, I2, I3 akımlarını bulmak için simülasyon programını kullanın. LTspice'ı kullanacağız. LTspice'ı açıyorum. Öncelikle dirençleri yerleştirelim. Bir tane burada, bir tane burada, bir tane burada, bir tane yukarıda. Gerilim kaynağı var. Akım kaynağı var. Devreyi bir çizelim, düzgün görünsün. Sonra düzenleriz. Değerleri yazalım. Dikkat ederseniz akım kontrollü akım kaynağını yapmadım. Onu da yapalım. Şu şekilde. Bu akım kontrollü akım kaynağıdır. Ancak burada kontrolü gerilim üzerinden alıyor. Yani bu akım kontrollü akım kaynağı kontrolünü gerilim üzerinden alıyor. Neredeki gerilim? Şu hat üzerindeki gerilimden alması gerekiyor. Ama bize akım lazım. Peki onu nasıl sağlayacağım? Şöyle bir gerilim kaynağı koyarım. Ama bu gerilim kaynağına 0 volt verirsem bu üzerinden geçen akım değişmez. Yani bu yokken de I1 akımı geçer. Bu varken de I1 akımı geçer. Niye 0 volt? Bunu yapmamın sebebi bu kontrolü ismi nedir? V2. V2'den al. Kazancı da dikkat ederseniz I1'in kendisi gelmiş. Yani 2 katı 3 katı gelmemiş. Kazancı 1. Şu şekilde yazarım. Kontrolde sağladık. Bakalım ne gelecek?
Şimdi I1 akımına bakıyorum. Eksi I1 akımına bakıyorum. Eksi 428.58 ampere yakın. Yani eksi 428.60 amper. Doğru. I2 akımı 1 ohm üzerinden geçiyor. Bakalım. 2.286 amper. 2.286 amper doğru. I3 akımına bakıyorum. 2 amper. 2 amper doğru. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.